Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar. Burası Erzurum'da kalitesi ve usta ellerden çıkan eşsiz lezzetleriyle ailenizle birlikte hoşça vakit geçirebileceğiniz şık bir mekan. Dadaş Cağ Kebap. Bugün et severlerin değişmez adreslerinden biri olan bu nezih mekan, damak tadınıza uygun lezzetleriyle büyük ilgi görüyor.
Dadaş Cağ Kebabı'nda işletmemizde ikinci kuşak olarak bayrağı devralmış durumdayız şu anda. Damak tadı olan cağ kebabını yapıyoruz. Tabii bunun yanında Erzurum'un özel tatlıları olan kadayıf dolması ve bizim müessesemize ait olan tepsi kadayıf ve incir dolması bulundurmaktayız. İşletmemizi müşteri memnuniyeti ve ürün kalitesi gözetilerek yürütmekteyiz. Ee, şu anda asıl önem verdiğimiz gelen müşterilerimizin damak tadını tatmin edebilmek, onlara bu lezzeti tattırabilmek ve birinci sınıf kalite malzeme kullanarak onlara sunabileceğimiz en iyi ürünü sunmaya çalışıyoruz. Hijyenik kurallara uygun, insan sağlığını ön plana alarak bütün üretimlerimiz bu şekilde gerçekleştirilmekte.
Dadaş Cağ Kebap bin dokuz yüz doksan yılından bu yana faaliyetteyiz. Yaptığımız işi en güzel şekilde leziz cağ kebabı millete tattırmaya çalışıyoruz. Cağ kebabımızı yirmi beş yıldır en lezzetli şekilde milletimize vermeye çalışıyoruz.